Tamam. Mehmet Bey, gelir misiniz? Gelin Mehmet Bey. Geldim. Gelin oturunuz. Ne şımarma. Doğru düzgün otur. Evet, elmayı yemeği bırak, kafanı kurutacağız. Kafanızı kurutalım. Hiç kafanı şöyle yap.
Yasladım.
Tamamdır, bekleyin. Bekle bekle, şimdi yüzüne şey yapacağız.
Bir hayır ya, bunu takma.
Kimse gülmezler ki. Bu saçları önüne gelmesin diye takılan bir bandana. Erkekler de takıyor ki erkekler. Hatta biz portakal çiçeğine gittiğimizde taş takan erkekler de vardı.
Tamam var. Ama ben onlar gibi değilim.
Mehmet her erkek öyle.
Tamam.
Kaç tane erkek takıyor.
Hadi evin içinde olduğum için takayım.
Gel gel. Şöyle dön bana ya. Elmayı da bırak Mehmet. Şimdi birazdan yiyeceksin.
Hayır ya, ben bakımda da yerim.
Mehmet hayır. Şimdi yüzüne krem süreceğiz.
Tamam. Biliyorum.
Dön bakalım bana.
Ya ben
Yeme 2 dakika, şöyle hemen şuraya koy. Gel bakalım şimdi. Mehmet Bey şöyle. Hafif arkanıza yaslanın. Gözlerinizi kapatın. Kendinizi benim elime bırakın. Şimdi.
Rahatladım o. Artık hep buraya geleceğim vallahi rahatlıyorum.
Şimdi bunu dağıtacağız.
Dağıtın ama çok güzel olmuş. Oh. Bunu şimdi çıkartayım.
Yok daha çıkarma. Daha bir sürü işlem var.
Ya hayır ya, çıkartayım. Aa! Ağzımı içine soktum.
Gözlerinizi kapayın siz. Ses etmeyin. Siz sadece rahatlıkla dinleyin.
Zenginliğimin tadını mı çıkartayım?
Ne?
Sakın gözlerinizi açmayın.
Oh!
Açmayın, tamam mı?
Gözüme geldi.
Bir şey olmaz.
İçti.
Ya Mehmet Bey, kafanızı şöyle dağıtarsınız lütfen. Altları da lazım. Şu dudağı da lazım.
Yes.
<coughs> Tamam tamam, dudağı sürmüyorum.
Açacağım. 3.
Şöyle sürelim.
2. Açıyorum gözlerimi.
Açma. Şu anda krem var gözümde.
3.
Ben şu anda krem var diyorum.
Ya abla ya. Ne yapıyorsun? Açıyor, tamam tamam.
Aç tamam aç.
Tipime bakmak istiyorum.
Çok iyi ya. Yaslan.
Ya tamam tamam, yedirdim.
Şimdi
Yıkayacağız.
şurası neydi? Burayı sürmedik.
Al.
Anladın mı? Alnınıza da sürelim. Şöyle. Nasıl? Güzel mi Mehmet Bey?
Güzel. Elma yememe ama engel oluyorsun. <laughs>
Gözlerinizi kapatın şimdi. Elmanızı da bırakın. Birazdan yiyeceksin Mehmet. Şu
Ya yeter ya, sürdüm bir kere sürdüm.
yok. Şimdi göz altlarınız en önemli yer. Dur. Açın şimdi gözünüzü şöyle yapın. Oy çok iyi oldu şu gözün.
<laughs>
Dur. Tamam açma dur. Öyle kalsın. Eleme.
Bu nasıl tip lan?
<laughs> O senin tipin. <laughs> Bir bak hele. <laughs> Şimdi orayı dağıtacağız gel. Şimdi arkadaşlar dağıtmıştım. Hop. Hop.
Gözüme sürdüğünüz için teşekkür ederim. Aaaa!
Susun. <laughs> Tamam şimdi bu göz bitti.
Ya ama yok ya, ben oynamayacağım.
Şimdi bu gözde.
Yok ben oynamayacağım ya. Vallahi oynamayacağım.
Niye? Güzel işte, bakımını yapıyorum.
Ya ama acıtırak.
Saçını da yapacağım. Tamam.
Benim istediğim gibi siz yapıyorsunuz ki.
Sizin o zaman sevdiğiniz bir işleme geçeceğim.
Ne?
Bekleyin. Bekleyin, bakmayın 2 dakika.
Ne yapacaksınız?
Bakmayın.
Yok bakacağım, bana ne?
Tamam, komik bir işlem değil.
Tamam gitme ya.
Bir bakayım ki.
Şimdi Mahmut. Mehmet. Gelmiyor.
Gelsin o buraya.
Gülür ya. Şimdi şöyle.
Gülsün abim.
Yanaklarınızı indireyim.
Ya hadi ben yiyeceğim ya baba yiyeceğim.
Tamam bir dakika bekle Mehmet, şunu da yapayım.
Ya ben gidiyorum. Çık ya.
Tamam şimdi yiyebilirsiniz. Şimdi ne oldu dede?
Ne oldu kız, ne diyordunuz? O çocuğuna ne diyordunuz? Aptalın elinden. Buna ne geçiyor?
Dede Mehmet'i tası oynamaya çağırmış.
He? Ne oldu? Sen mi çektin onu da arada?
Ya dede.
He?
Yok.
Dede tası oynamaya çağırmış.
Ya?
Oyun oynamaya çağırmış.
Ha, bilmem. Ne şey, onu bunu şey yapalım. Eline şey yapalım. Ha.
Şimdi sen bana yap hadi. Bak aynı işlemleri. Çıkar şunu. <laughs> Ben de şimdi. Arkadaşlar kuaförcülük bende şimdi. Yani bana sürecek. Aynı şeyleri yapacaksın, tamam mı?
Ben su. Önce. Suyla başladık biz önce.
Yok oraları çekemedik Mehmet.
Tamam.
Buradan başlayalım. Şimdi bak ben sana ilk nasıl yapılacağını göstereyim, ondan sonra sen yaparsın. Bak.
Ya biliyorum. Yanaklarına süreceğiz.
Yanakları böyle yapacaksın, tamam mı? Böyle süreceksin. O zaman göz altlarını böyle dokundurarak süreceksin, tamam mı?
Tamam.
Şimdi göz altlarını silelim.
Biliyorum.
Peçete getir çabuk çabuk. Peçete getir. Peçete. <laughs> Acı gibi oldum. <laughs> Öyle ben böyle çok çirkin duruyorum ya. Bandan. İyi.
Hemen şöyle. Biraz alayım şöyle.
Evet elmayı bırak git ellerini de yıka. <clears throat> Yıkama ama elmayı yeme.
Hop. Hop. Şimdi böyle yanaklarını da şöyle.
Çok iyi. Öyle sürmeyeceğim bak ya. Bir de biliyorum diyorum bak. Böyle yapacağım. Böyle böyle süreceğim.
Tamam böyle böyle.
Bununla dağıtacağım. Dağıt bununla.
Tamam bekle. Ha. Ne yaptın buna?
Zaten öyleydi. Öyle diye değil ben. Bak şöyle.
Ha tamam. Böyle.
Ben mi size öğreteceğim kuaför bey?
Ne yapayım? Biz erkeğiz. Çok oynamayız.
<laughs>
Böyle şeylerde.
Az da şurayı yedirir misiniz lütfen?
Tamam.
<laughs> Arkadaşlar görüyor evet.
Bana doğru şöyle bir dönün. Şöyle.
Ne şöyle yaslanın bence.
Yaslanın, yaslanın.
Biraz gel. Getir şunu. <laughs>
Oha. Tamam <laughs> yaslandım.
Az daha getir. Arkadaşlar görmüyor beni. Evet tamam şimdi.
Şöyle.
<laughs>
Şimdi göz altlarınıza geçti şöyle. Evet.
Yo önce bura an değil mi?
Aynen anda var. Şöyle.
Ya öyle sürmeyeceksin. Söyle söyle.
Tamam al.
Tamam. Şimdi bundan dağıtın.
Dağıtıyorum hemen.
Kuaför Bey, ben size nasıl yapılacağını göstereyim mi?
Yok.
Ne gösterecek miyim?
Yok.
Tamam.
Aa!
Tamam.
Ya ben oynamıyorum ya. Git ya.
Tamam Allah Allah. Ben kendim
Ne karnıma vuruyorsun? Sen anneme söyleyeceğim.
Ne yapayım? Ne yapayım onunla? Ben siliyorum. Ben kendime yapacağım arkadaşlar. Sizlerle beraber. Şimdi nasıl yapıldığını ben sizlere göstereyim. Şimdi ilk olarak bunu böyle alıyoruz. Böyle yapıyoruz. Bayağı alalım. Allah bu da çok oldu ya. Bu da çok oldu. Evet bu iyi. Böyle aldık. Şimdi böyle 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 yediriyoruz her tarafı. Böyle dokunduruyoruz. Şimdi bunu böyle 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 silgimizle <laughs> okul araç gereçleriyle makyaj. <laughs> Makyaj değil aslında, krem sürme. <laughs> Ama makyaj şimdi güzel. Böyle iyicene dağıtıyoruz. Ondan sonra böyle biraz dağıttık. Beyazlıklar kaldı. Böyle yapıyoruz. Evet. Evet. Şimdi Anıl'a geçtik. Anıl. Anıl da şey erkek ismi gibi oldu. Şöyle yine böyle yapıyoruz. Anne böyle. Evet çok komik oldum. Ama güzellik için her şeyi yaparım. Şöyle bu Anıl'ı bundan yapmayacağız. Anıl kısmını böyle yaydırıyoruz. Tamam. Şimdi Evet. Şimdi göz altlarımıza geçtik. Göz altlarımız için çok minnak bir şey. Yani şu kadarcık bir şey. Şimdi bunları böyle göz altlarımızı böyle yapıyoruz. Biraz daha gelsin istiyorum. Arkadaşlar böyle de durabilirsiniz birkaç saat. Ben durmuyorum çünkü sizi yormak istemiyorum. Hem yorsam nenem bu. <laughs> Bu yani. Oha. Ne oldu lan gözüme? Öbür tarafıma. Şimdi şöyle oh. Gözüm. Tamam. Aa, gözümün içine girdi. Aa, gözüm yanıyor. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Arkadaşlar gerçekten gördüm ama gözüm acayip yanmıştı. Hatta sizi bile şu an bulanık görüyorum. Ha, şu anda düzeldi. Az bir şey o da. Şimdi doğru görmeye başladım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kremi asla gözünüze kaçırmayın derim. Buralar battı. Buranın toplaması var. Aklıma bile getirmek istemiyorum. Şimdi silgi yıkayayım. Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Bu da böyle bir şeydi. Böyle bir şeydi işte. Görüşürüz. Hepinizi öpüyorum.